Herkese merhaba. Bu videoda eşeyli üreme konusunu anlatacağım. Eşeyli üreme bittikten sonra da bir sonraki videoda yeni bir üniteye, genetiğe geçeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi eşeyli üreme nedir? Eşeysiz üremeyi biliyorsunuz daha önce mitozdan sonra görmüştük. Ee, tek bir atadan canlıların aynı genetik yapıda yavrular oluşturması olayıydı. Şimdi eşeyli üremede asıl nokta olan olay şu. Farklı genetik özellikteki yalnız aynı tür olması gerekiyor. Aynı türe ait dişi ve erkek üreme hücrelerinin üreme hücrelerinin birleşip yeni bir canlıyı oluşturması. Şimdi burada iki tane farklı e, üreme hücresi birleşiyor. Bu üreme hücrelerinin genetik özellikleri de birbirinden farklı olduğu için birleştikleri zaman oluşturduğu canlı da genetik olarak bunlardan farklı olmuş olacak. Dolayısıyla buradaki temel olay, eşeyli üremenin asıl esprisi genetik özelliğin farklı oluşudur. Şimdi burada olayın temeli, temel olaylar mayoz ve döllenmedir. Bir yerde bir soruda mayozdan bahsediyorsa ya da döllenmeden bahsediyorsa en önemlisi o bana eşeyli üremeyi gösterir. Eşeyli üremeyi kanıtlamaya çalışıyordur. Şimdi burada iki tane üreme hücresinden bahsettik. Dişi ve erkek. Dişilerdeki üreme hücresi, biz üreme hücrelerine genel olarak ne diyorduk? Gamet adını veriyorduk. Dişi üreme hücresi yumurta adını alır ve N kromozomludur. Yani vücut hücrelerinin yarısı kadar kromozom sayısına sahiptir. Erkek üreme hücresi ise yine üreme hücrelerine gamet adını veriyoruz. Erkek gamet ise sperm adını alır ve o da N kromozomludur. Şimdi burada N kromozomlu iki tane üreme hücresi var ve birbirinden farklı. O halde biz bu N kromozomlu sperm ve yumurtanın, yani iki farklı üreme hücresinin birleşmesi olayına döllenme adını veriyoruz. İşte bu şekilde eşeyli üreme oluyor. Canlılarda üreme hücreleri oluşuyor. Üreme hücreleri birleşerek döllenme olayını yapıyor ve işte bu döllenme olayı sonucu da, ya da şöyle diyeyim, döllenme sonucu ne oluşuyor? iki N kromozomlu Zigot adı verilen bir hücre oluşuyor. Peki bu zigot ne oluyor peki? Zigot da mitozlarla gelişme gösteriyor. Hücre farklılaşması, organlar, dokular oluşuyor ve olay sonucunda yeni bir birey oluşmuş oluyor. Hem döllenme hem mayoz bölünme var. Dolayısıyla yeni birey genetik olarak farklı olmuş oldu. Buradaki en önemli mesele bu zaten. Eşeyli üremede ne var dedik? Diğerlerinden farklı olarak genetik çeşitlilik vardır. Genetik çeşitlilik vardır. Peki bu genetik çeşitliliğin oluşu bir artı sağlar mı acaba? Tabii ki bu genetik çeşitlilik olduğu için tür, türün bireyleri değişen çevre şartlarına çok kolay ayak uydurur. Değişen çevre şartlarına daha fazla uyum gösterir diyelim. Çünkü şimdi eğer canlı eşeysiz üremede olduğu gibi aynı genetik yapıda kalırsa aynı şekilde aynı özelliklere sahip olacak. Ama çevre şartları değişiyor. E, ama birey aynı kalıyor. Bu durumda ayak uyduramayacaktır. Ama çevre değişiyor, birey de değişirse çevre şartlarına göre tabii ki daha fazla ayak uydurabilecektir diyoruz. O zaman burada bizim bilmemiz gereken bazı püf noktalar var. Hemen onları yazayım kırmızıyla. Eşeyli üremede cinsiyet dediğimiz olay vardır. Çünkü bakın dişi üreme, erkek üreme hücresi dedik. Üreme hücreleri mayoz bölünmeyle oluşur. Dolayısıyla mayoz bölünme olayı vardır. Bu üreme hücreleri birleşir. Buna döllenme adını veririz. Ve genetik çe- çeşitlilik yazdım ama genetik çeşitlilik vardır. Ve genetik çeşitlilik sonucu değişen koşullara uyum vardır diyoruz. İşte bunlar eşeyli üremede olması gereken olaylardır. Peki kimlerde eşeyli üreme görülür? Hemen onu da ekleyelim. Bitkilerde eşeyli üreme görülür. Bunun dışında derisi dikenlilerde görülür. Bunun dışında yumuşakçalarda görülür. Tabii bunların e, her bir bireyinde yok. Yani bu grubun içerisinde, bu sınıfın içerisinde bazı canlılarda görülür. Bunun dışında mantarlarda görülür. Bunlar tabii ki sporla da üreme yapıyorlar ama bu şekilde de üreme yapıyorlar. Ee, bunun dışında halkalı solucanlarda, halkalı solucanlarda, sonra eklem bacaklılarda, ardından ve e, eklem tüm omurgalılarda.
Tüm omurgalılarda görülür diyoruz. Evet, eşeyli üreme bu canlılarda görülmüş oluyor. Şimdi eşeyli üreme ile ilgili karşımıza çıkan bir durum var. Aslında bu bir üreme biçimi değil, cinsiyetin bulunma şekli. Hermafroditlik ya da diğer adıyla erselik canlılar. Şimdi nedir hermafroditlik? Bu eşeyli üreme konusunda mutlaka karşımıza çıkıyor. Hermafroditlik bir bireyin cinsiyetinin bulunuş biçimi. Yani ne şekilde bulunuyor? Şöyle diyelim. Bazı canlılar erkek ve dişi üreme hücresini aynı anda bulundurabilir. Erkek ve dişi üreme organına sahiptir diyelim. Yani bireyin üzerinde, aynı tek bireyin üzerinde hem erkek üreme organı vardır, hem dişi üreme organı vardır. O zaman bu canlı hem erkek üreme hücresi olan spermi hem de dişi üreme hücresi olan yumurtayı yapabilir. Yani kendi kendine üreme hücrelerine sahip olabilir. Tek bir bireyde iki üreme hücresi de bulunabilir. Peki bunlar kimler? Yassı solucanlar. Yassı solucandaki en önemli örnek de planarya ve halkalı solucanlar, yani toprak solucanı buna örnek. Bunun dışında çiçek ya da tam çiçek adını verdiğimiz çiçek yapısı birazdan göstereceğim. Bunlar hermafrodittir. Bunlar ne yapar peki? Eğer bu canlılar aynı anda, bu önemli, sperm ve yumurta oluşturabilirse, oluşturursa diyelim, ne olur? Aynı anda sperm ve yumurtayı oluşturduğunda kendi kendine döllenme yapabilir. Ama buradaki şart, şimdi erkek organı var, dişi organı da var, doğru, ama spermini ve yumurtasını aynı zaman aralığında yapacak. Birbirlerine zamanlar denk gelecek. Dolayısıyla sperm yumurtayı dölleyebilecek. Ama eğer e, farklı zamanlarda yaparsa kendi kendini dölleyemeyecektir. Bu canlıların çoğu, hatta toprak solucanlarının, halkalı solucanların çoğu karşılıklı döllenme yapar. Yani kendi kendini döllemez, yine hermafrodit değilmiş gibi başka bir canlıyla döllenir. Dolayısıyla diyoruz ki bazıları karşılıklı döllenme yapar. Bunu tercih eder. Bunun da sebebi nedir? Bu durumda ne olur? Bu durumda çeşitlilik daha fazla olur.
Daha fazla olur. Şimdi şu durumda da çeşitlilik fazla olur. Şöyle düşünmeyin. Bu canlı kendi yumurtasıyla kendi spermini döllüyor. Acaba gene kendi e, genetik yapısının aynısı mı olur? Hayır, olmaz. Çünkü spermini yaparken spermini mayozla yapıyor. Bir çeşitlilik oluyor. Yumurtasını da mayozla yapıyor. Yumurta da farklı genetik yapıda. Dolayısıyla bu iki farklı genetik yapı birleşince yine ortaya farklı bir canlı çıkmış oluyor. Ama eğer karşılıklı döllenme yaparsa, yani tamamen başka bir canlıdan yumurtayı ya da spermi almış olursa burada çeşitlilik daha fazla olacaktır. Eşeyli üremenin de amacı çeşitliliğin fazla olması olduğu için canlılar genellikle karşılıklı döllenmeyi tercih edeceklerdir. Evet, hermafroditlik de bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi eşeyli üremeye şöyle bir bakacak olursak, bir dişi birey var, bir de erkek birey var. Yani cinsiyetten bahsediyoruz. Dişi bireyin bir yumurta ana hücresi var. iki N kromozomlu, çünkü bu bir ana hücre. Erkek bireyde de sperm ana hücresi var. iki N kromozomlu. Yani bu, bu da ana hücre. Bu yumurtayı oluşturacak başlangıçtaki hücre. Bu da spermi oluşturacak başlangıçtaki hücre. Şimdi bu ikisi de ne yapacak? Mayoz bölünmeyle beraber bu yumurtayı oluşturacak. Kaç kromozomlu? N. Çünkü mayozda yarıya inmişti. Bu da spermi oluşturacak. Kaç kromozomlu? N. Mayozla yarıya indi. İşte bu iki hücre, sperm ve yumurta birleşecek. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Döllenme. Döllenme olayı ile beraber birleşen yumurta ve sperm, N bundan geldi kromozom. N de bundan geldi. İkisi birleşti. Ne oldu? iki N. iki N kromozomlu bu hücreye zigot adını veriyoruz. Ve zigot ardından mitoz bölünmelerle gelişerek genetik yapıyı değiştirmiyor. Artık zigotken neysek şu an oyuz. Çünkü mitozlarla gelişiyoruz. Genetik yapı değişmiyor. Bu mitozlarla beraber gelişip şöyle çok da şık bir embriyo çizdim. Embriyoyu oluşturacak. Ardından embriyo burada doku ve organ farklılaşması olacak. Yeni bir birey oluşacak. Doku ve organ farklılaşmış. Doku ve organ düzeyinde farklılaşma olmuş olacak ve yeni bir canlı olmuş olacak. İşte eşeyli üremenin ana olayı budur. Eşeyli üreme budur. Şimdi gelelim çiçekli bitkilerdeki eşeyli üremeye.
Çiçekli bitkilerde bunu çok daha detaylı anlatıyorduk önceden ama şu anda şöyle bir değineceğim. Zaten bitki biyolojisinde detaylı olarak bitkileri göreceğiz. Şimdi çiçekli bitkilerde hayvanlardan farklı bir durum var mı? Evet var. O yüzden çiçekli bitkileri ayrıca anlatıyoruz. Burada hayvanlardan farklı olarak şöyle bir durum var. Mayozla oluşturulan, yazayım sonra anlatayım. En kromozomlu, mayoz sonucu en kromozomlu hücre oluşuyordu. En kromozomlu hücreler tekrar mitozla yeni haploid yani en kromozomlu hücreleri oluşturur. Ve e, bu şekilde yumurta ve sperm oluşturur. Yani şöyle, şunu demek istiyorum. Burada yumurta ana hücresi mayozu geçirdi ve direkt yumurtayı yaptı. Burada sperm ana hücresi mayoz geçirdi, direkt spermi yaptı. Ama burada şöyle bir durum var. iki N kromozomlu üreme ana hücreleri mayoz geçiriyorlar. N kromozomlu bir hücre oluşturuyorlar. Evet, kromozom sayısı düştü. Ama bu mitoz, tekrar mitoz geçirdikten sonra yumurtaya dönüşüyor veya sperme dönüşüyor. Yani olayda bir mayoz ama ardından da mitoz gelişmeler var. Bu önemli bir fark. Şimdi tohumlu bitkilerin çoğalması ne şekilde oluyor? Eşeyli üremesi. Tohumlu bitkileri biz ikiye ayırıyorduk biliyorsunuz. Açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere. Şimdi açık tohumlu bitkilerin üreme organı kozalaktır. Kozalak. Çam ağaçlarında görürsünüz. Şöyle bir e, yukarı kaldırdığınızda kafanızı kozalaklar olacaktır. Hatta belli mevsimlerde kozalakların böyle ağız kısımları açık olur. İçlerinde de çam fıstıkları vardır. Antep fıstığıyla karıştırmayın. Öyle küçük küçük kozalakların arasındadır onlar. Onlar bunun tohumudur. Kozalaklar da üreme organıdır. Hatta kozalakların dişi olanları ve erkek olanları vardır. Bu şekilde bulunurlar. Ama kapalı tohumlularda üreme organı daha kolay gözlemleyeceğimiz çiçek yapısıdır. Onlarda çiçek vardır. Şimdi ben güzel bir buraya çiçek çizeceğim. Ortadan başlayayım.
Şu çiçeğin dişi organı olsun. Bunlar erkek organlar olsun. Keşke daha güzel çizebilseydim sizin için ama bu benim en güzel çizimlerimden biri. Bu konuda pek yetenekli değilim. Evet, bunu da yine maviyle çizeyim. Şöyle. Evet, bu bir çiçek yapısı. Şimdi neler var bakalım. Genellikle, hep genellikle diyorum çünkü bunların istisnaları var. Genellikle en içte olan, böyle içini iyice açmadan göremeyeceğiniz bir dişi organ. Etrafında genellikle çok sayıda olan, dışarıdan da net bir şekilde görülebilen erkek organ vardır. Çiçeğin sarı, kırmızı, pembe, mor, mavi böyle çok farklı renklerde olan bir bölümü vardır. Buraya taç yaprak denir. Böcekleri çekip üremeyi sağlamaya yarar bu taç yaprak. Yani bitkinin başının tacıdır. Böyle aklınızda kalsın. Ve en altta çoğu çiçekte görülmez. Tam bu taç yaprakların altına gizlenmiş ya da çok küçüktür. Bazılarında da büyüktür. Ufak yeşil yapraklar vardır. Bunlar da çanak yaprak adını alır. Şimdi üreme organı çiçek dedik. Burada üremeyi sağlayan erkek organ ve dişi organdır. Biz bu çiçeğe tam çiçek adını veriyoruz. Eğer bütün yapıları tamamsa tam çiçek, ama bazı çiçekler erkek çiçektir, bazı çiçekler dişi çiçektir. Nasıl oluyor? Eğer çiçekte dişi organ hiç yoksa, sadece erkek organlar varsa buna erkek çiçek deriz. Hatta eksik çiçek adını veririz. Eğer sadece dişi organ var, erkek organlar yoksa dişi çiçektir o. O da yine bir eksik çiçek olmuş olur. Şimdi çiçekli bitkilerde üreme nasıl oluyor? Hemen şurada daha net bir şekilde yazayım. Şöyle diyelim. Çiçekli bitkilerde üreme olurken bu olayın adımları önemli. Üremede sırayla diyelim. Ne oluyor? Önce gamet oluşumu, yani üreme hücrelerinin oluşumu. Sonra gametler oluştuktan sonra bunların birleşebilmesi için tozlaşma. Sonra tozlaşma olduktan sonra döllenme. Döllenme olduktan sonra da tohum oluşumu olmuş oluyor. Bu sıralama önemli. Neden? Sorularda bu çıkıyor çünkü. Şimdi birazdan önemli bir soru tipi var. Onu söyleyeceğim. Şimdi gametler nasıl oluşuyordu? Biraz önce söylediğim gibi Şöyle bir mayoz sonra ardından mitozlar geçiriyordu. O zaman diyoruz ki gametler mayoz ve mitoz ile ne yapacak? Ee, erkek organda polen. Erkek organda polen. Dişi organda ne olacak? Yumurta şeklinde oluşmuş olacak. Sonra polenler dişi organa taşınacak. Polenler dişi organa hangi olayla beraber? Tozlaşma ile taşınır. Bu tozlaşma hayvanlar aracılığıyla olabilir, rüzgarla olabilir, çeşitli çevresel etkenlerle olabilir. Tozlaşmadan sonra şöyle diyeyim. Tozlaşmadan sonra burada yine detayına girmeden söyleyeyim. Bunlarda çift döllenme oluyor. Çift döllenme olur. Döllenmeden sonra tohum oluşur. Tohum oluştuktan sonra burada yumurtalıkta neye dönüşüyor? Meyveye dönüşüyor çiçekli bitkilerde. İşte bu şekilde döllenme adım adım burada olmuş oluyor. Ee, burada biraz önce söyledim ya önemli bir soru tipi var diye. Şimdi tohum içinde bazen sorularda bize soruyorlar. Tohum içinde yumurta var mıdır, sperm var mıdır diye. Bu çok önemli. Tohum içinde sperm ve yumurta yoktur. Çünkü tohum hangi adımda? En son adımda. Gametler tozlaşmadan sonra döllendi. Gamet artık yok tohum oluştuğunda. O yüzden burada sperm ve yumurta yoktur diyoruz. Çünkü tohum döllenmeden sonra oluşur diyelim. Peki tohum neyden oluşuyor dersek? Tohum dışında bir tohum kabuğu vardır. Kısaca bahsedeceğim, detayına girmeyeceğim. Ee, içinde bitkinin fotosentez yapıp da yaprakları çıkıncaya kadar onu besleyecek besi doku, yani endosperm vardır. Bir de embriyo vardır. İşte bu yapılardan oluşan bir olaydır tohum. Evet, işte bu şekilde eşeyli üreme olmuş oldu. Şimdi ben eşeyli üremeyi de bitirdiğim için burada bir kıyas yapacağım yine. Kıyaslar çok önemli biliyorsunuz. Eşeysiz üreme diyelim buraya. Buraya da eşeyli üreme diyelim. Yine oldukça çirkin başlıklar yazdım. Olsun.
Şimdi gelelim eşeysiz üremeye. Şimdi eşeysiz üreme tür içi çeşitlilik yoktur. Çarpı atıyorum. Eşeyli üremede tür içi çeşitlilik vardır. Onu da o şekilde belirtmiş olayım. Eşeysiz üremede tek bir ata birey vardır. Eşeyli bireyde genellikle diyelim, genellikle iki ata birey vardır. Şimdi şöyle hermafroditlikten bahsetmiştim ya, ercanlı hermafrodit ise kendi kendine spermini ve yumurtasını oluşturup dölleme yapabilir. O yüzden genellikle diyorum ama genel özellik itibariyle iki tane ata birey vardır. Burada eşeysiz üremenin temeli neydi? Mitozdu. Eşeyli üremenin temeli ise mayoz ve döllenme olmuş oldu. Ee, eşeysiz üremede tabii ki yine az önce söylediğim gibi döllenme yok. Eşeyli üremede döllenme var. Eğer bir yerde döllenme görüyorsanız, tohumdan bahsediyorsa kesinlikle eşeyli üreme vardır diyoruz. Eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler diyelim. Değişen çevre şartlarına uyum yeteneği düşüktür. Ama eşeyli üreyen bireylerin uyum yeteneği yüksektir diyorum. Evet, bu şekilde de eşeyli ve eşeysiz üremeyi kıyaslamış olduk. Şimdi bazen karşımıza bir grafik çıkıyor. Bu grafik mesela diyor ki burası kromozom sayısı. Şöyle bir şeyler var diyor. Bu hücre diyor şöyle bir olay yaşamış diyor. Kromozom sayısı burada yarıya inmiş diyor. Ondan sonra tekrar ikiye çıkmış diyor. İki katına çıkmış kromozom sayısı. Sonra böyle kalmış diyor. Bu diyor olaylar hakkında yorum yapalım diyor. İşte burada şu şekilde kromozom sayısının yarıya indiği olay mayoz bölünmedir. Bunu mayoz bölünmede de gördük ama iki katına çıktığını hiç görmemiştik. Eğer kromozom sayısı bu şekilde iki katına çıkıyorsa biz orada döllenmeden bahsedeceğiz. Burada zigot oluştu ve zigot da mitozlarla beraber çoğalmış oldu. Evet, eşeyli üreme bu şekilde arkadaşlar. Genetik çeşitliliği sağlıyor. Tabii ki şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Genetik çeşitlilik mayoz ve eşeyli üreme olmadan da olabilir. Nasıl olabilir? Konjugasyon dediğimiz olayda bakteriler ve paramesyum Genetik çeşitliliğini sağlıyor. E, genetik materyallerini değiştiriyorlardı ama bu bir üreme şekli değildi. Sadece çeşitliliği sağlayan bir olaydı. Bunun dışında bakteriler virüsler aracılığıyla gen aktarımı yapabiliyorlardı. Buna transdüksiyon diyoruz. Aynı zamanda bakteriler ortamdaki D N A'yı da alıp genetik çeşitlilik yapabiliyorlardı. Buna da transformasyon diyoruz. Ve yine D N A'nın değişimi yani mutasyon olayı da genetik çeşitliliği sağlayan olaydır. Ama üreme boyutunda genetik çeşitlilik dendiği zaman aklımıza eşeyli üreme gelecektir. Evet arkadaşlar, umarım ki bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.